Selamlar arkadaşlar. Bitcoin, Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli savaş gündemi, kriptoda bir düşüş, negatiflik söz konusu durumda. Bu detayları genel bir inceleyeceğimiz video olacak. Video geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. İlk olarak baktığımızda Bitcoin'deki 110 bin dolar fiyat bandının ardından 102 bin bandına kadar iğnelemeler geldi. Bu gerilemelerin ana nedenlerinden bir tanesi de İsrail-İran arası bir savaş gündemi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu savaş gündemlerinin piyasayı ne kadar negatif etkilediğini biliyoruz. Rusya, Ukrayna ve birçok savaş benzeri hareketlerinde yine kriptoda dalgalanmalar olduğunu görmüştük ve burada da yine bir İsrail-İran darbesi kriptoya geldi diyebiliriz. Bunların detaylı bir bakışını sizlerle birlikte yapacağız. Yükselişler önemli fayda beklentileri vardı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Elon Musk arası gerilemeleriyle birlikte fiyatlarda bir gerileme olmuştu. Yine benzer noktalara kadar. Bunun ortasının bulunması, düzeltilmesinin ardından yükselişe geçilmişti. Yeni ATH beklentileri söz konusu haldeyken yine bir savaş gündemiyle birlikte doğrudan fiyatlarda negatiflik gördük. Ancak piyasalar tabii ki bu yatay ve biraz daha gerileme olabilir. Ardından yavaş yavaş toparlayacağına inanıyoruz. Çünkü güçlü bir piyasa söz konusu durumda. Bu güçlü piyasada tabii ki baktığımız zaman arkadaşlar ABD taraflı gelecek veriler önemli. Trump taraflı açıklamalar, Fed taraflı faiz indirimi beklentileri var. Yine seçimde kripto destekleyici açıklamaları bizler için belirleyici olacak. Ancak en önemli faktörün ABD Başkanı Donald Trump'ın olduğunu da net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü kriptoya fazlasıyla önemli bir etkisinin artık sizlerle birlikte olduğunu da net bir şekilde anlamış olduk. Şöyle Luna Classic'e de bir bakış yapalım. Bitcoin benzeri bir gerileme 4.06'ların altına tekrardan bir iğneleme geldiğini görüyoruz. Bizlerin 4.06'nın üzerinde tutunması önemli olduğunu söylemişken yine benzeri bir olayla negatif yönlü etkilenerek 4.056'lara kadar düştü. Bizlerin için ilk hedefin 4.056'nın üzerinde olması gerekiyor. Yakımlar, Dvon iddiaları, Terraform Labs kayıplarının telafi edilmesi gibi birçok faktör var, gelişme var. Bunlara yönelik yine önemli gelişmeler fiyatlara doğrudan etkileyecektir. Oldukça sizlere sunacağız. USD Classic'in tekrar stabil coin hale gelmesi gibi birçok faktör var. Bunların da doğrudan fiyatlara etkisi olacaktır. Ancak bizler için ilk hedef 4.06'nın üzerinde tutması. Kademeli olarak da zaten 3.01'lere doğru bir hareketlilik beklentimiz Luna Classic'te olduğunu da tekrar tekrar belirtelim ve hızlı bir şekilde şöyle gelişmeleri de sizlere sunalım. Baktığımız zaman İsrail Savunma Kuvvetleri'nin yine İsrail ve İran arasında saldırı hazırlığında olması, saldırının yolda olduğunu doğrulaması gibi birçok faktörün de yine Önemli etkileri piyasaya olduğunu söyleyelim. FED taraflı etkinliklere baktığımızda ABD Merkez Bankası'nın önümüzdeki çeyrekte Eylül ayında faiz indirimi başlaması beklentileri var ki Donald Trump'ın da yine faiz indirimine yönelik iddiaları vardı. Elon Musk'ın Başkan Trump hakkında söylediklerimden dolayı pişmanlık duyuyorum, fazla ileriye gittim açıklamaları var gibi birçok faktör gibi gördüğünüz üzere etkilerinde yavaş yavaş çözülmesi var. Benzer İsrail-İran sorununun çözülmesiyle kriptoda bir nebze daha denge yaşanması söz konusu durabilir. Farklı farklı söylentiler bu savaş sonrası başladı. Kriptoda ayı sezonu tekrar başlıyor gibi söylentiler de ortaya atıldı. Bunların da zaten yavaş yavaş ortadan kalkmasıyla birlikte güven ortamının sağlanması ve fiyatlarda artışı sizlerle birlikte görmüş olacağız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yine bu ve buna benzer gelişmeler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Sizlerden isteğimiz videoyu like atıp yorum atmanız arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Yine son dakika gelişmeleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.